Düşmüş şarkı.
Aa.
Fake.
Abi bu şarkısı mükemmel. Bak bu şarkısı mükemmel ya. Öbürkü tamam çok çok iyi değil ama güzel. Ama bu şarkısı mükemmel. Bu daha çıkmamış zaten. Bu fake ama çok güzel. Bu şarkısı mükemmel. Bak.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Çok iyi.
Hiç yok.
Yani bu kadarını koymuşlar sadece ama bu çok iyi olmuş ya. Bu akış var mı? Bayıldım buna.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden.
Bu çok iyi. Bu mükemmel. Bunu istiyorum abi. Bu şarkıyı bekliyorum.
Bu Ezel imkansızıma çok benziyor o şarkı.
Evet. Evet ama bence bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Arkadaşlar o surgan otuyla devam ediyorum. Oradan sonra da bu Anlos'lara falan acılı yemekleri izleyeceğiz. TikTok'un en son video yorumla benimki. Ego takipçim bugün öldü. Aa, götüne fırın mı küreye girdi? Ne oldu?
Aa, fırın küreği.
Of büyük 6 Aralık'ta mı çıkacak? Yeni evde dinleriz artık chat. Yeni evdeki yayında dinleriz. 1,5 saat EG Cavit Ekmek. Aynen. Osurgan otuysa iyi abi. Barış ile nasıl tanıştın? Barış yaz izleniyordu. Geldi abi izlenmiyorum. Yeni kanal açtım yardım et dedi. Elinden tuttum ben de ya. <laughs> Tamam duymasın sonuçta ya kesinlikle. Rey'nin doğum günü 6 Aralık. Ha onu özel yapacak. Ya bana da şarkı çıkıyor diyenler var ama arkadaşlar şarkı çıkaracaksam kaliteli bir şekilde yapmam lazım. Çünkü ben boktan bir şarkı yaparsam benim yıllardır yaptığım müzik kariyerime rezillik olur. O yüzden hayvan gibi iyi bir şey yapmam lazım. Götümün çıkması lazım. Yani ya siktir ne amcık banla şu piçi. Bak her diyenler yanmıyor. Ben burada şaka yapıyorum ama Barışçı ile ben tanıştığımda Barışçı 50 bin aboneydi ve videoları izlenmiyordu. Doğru. Yani tam şaka yaptık da yani bunda bir şey yok.
Yayın da keza öyle.
Olamaz mı yani? O zamanlar LoL oynuyordu hatta yayında. TikTok'ta videolarını paylaşamıyorum. Tabii ki. Ego seni tanıyalı bir yıl yakın oldu. Eyvallah. Ne zamandır beni tanıyorsunuz chat?